Bu şeytanla insanın ilişkisinde mahşerde hatta izâ câena, Allahu Teala buyuruyor, ben onları mahşerde çağırdığım zaman bana o şeytanla onun arkadaşı olan insan bana geldikleri zaman gale diyecek insan, ya leyt e, te beyni ve beyneke, keşke dünyadayken benimle senin aranda olsaydı bu'del meşrikayni, doğu ile batı arasındaki mesafe kadar seninle benim aramda bir mesafe olsaydı diyecek insan şeytana. Bu dünyada şeytanla arkadaş olana orada böyle söyleyecek. Febi'sel garin, ne kötü arkadaşsın sen diyecek insan orada şeytana. Bu sefer Allahu Teala şöyle diyor bu konuda. Velen yenfa'akum, size fayda vermeyecek. El yevme, bugün. Yani Allahu Teala orada bu dünyada şeytana arkadaş olanla şeytana seslenecek. Diyecek ki bugün size fayda vermeyecek. Çünkü iz zalemtum ennekum fil azabı müşterikün. Siz dünyadayken zulmettiniz. Şimdi burada müşterek olarak azap çekeceksiniz, ortaklaşa. Siz buradaki azapta ortaklaşa olacaksınız. Çünkü dünyada da ortaklaşaydınız yani, arkadaştınız yani. Burada şunu kastediyor Yüce Allah, onun deşifre edeyim size, açıklayayım size. Arkadaşlar, bir insan bir insanı yoldan çıkarttığı zaman zulmediyor demektir. En büyük zulüm budur. Şeytan da insanı yoldan çıkarttığı için zulüm etmiş oldu. Onun için Allah-u Teala diyor ki sen zulüm yaptın. Bir de insan kendi kendine zulmeder. Nasıl? Kendi kendine yakışmayan bir davranışı, insana yakışmayan bir davranışı yaptığı zaman da kendi ruhuna, kendi şahsiyetine zulmediyor demektir.